Yeni bir sorumuz var. Selamünaleyküm hocam. Ve aleykümselam. İnternette şöyle bir haber var. İranlı bir kişinin rüyasında Peygamber Efendimiz'i gördüğü ve Peygamberimizin de rüyasında uyanınca kalk ve Kur'an-ı Kerim'in içinde benim kipriğim var. Onu alıp suya karıştır, iç. Böylece koronavirüsü size bulaşmaz dediği ve o kişinin de gerçekten kalkıp Kur'an'ın içinde kiprik bulunca bunu herkese yayması. Ve birçok kişi evde Kur'an-ı Kerim içinde kiprik, saç ve benzeri şeyler bulmuş. Bu doğru olabilir mi acaba? Allah Azze ve Celle razı olsun. Allahümme amin. Cümlemizden inşallah. Kardeşler, bu soruya birkaç açıdan cevap vermek mümkün. Yani birincisi, dikkat edeceğimiz mesele bu haberin sıhhati. Yani haber sahih mi? Doğru mu? Güvenilir mi? İkincisi, Peygamber Efendimiz'i rüyada görmenin hükmü ne? Rüyada Peygamber Aleyhisselam'ı görürsek ne olur? Bunun bizim için bir bağlayıcılığı var mı? Bir üçüncüsü ise bu rüyadaki olan şeyin gerçekte karşılığı var mı? Velev ki bir rüya görülmüş olsa, sahihse, doğruysa, gerçekten bir kişi Peygamber Efendimiz'i rüyasında görmüşse bunun karşılığı var mı? Dördüncüsü, bu tarz haberlere karşı bizim almamız gereken tavır ne olmalı? Bir Müslüman olarak bu haberlere, bu tarz şaialara karşı tavrımız, tepkimiz, duruşumuz ne olmalı? Bununla alakalı birkaç başlık altında cevap vermeye çalışacağım. Birincisi, kardeşler, bu haber sahih mi? Öncelikle bizim geleneğimizde, ilim geleneğimizde bir şeyin doğruluğu, yanlışlığı için mutlaka hüccet gerekir. Mutlaka onun doğru olduğunu söyleyecek, kabul edecek ya şahitler veyahut da güvenilir kişilerden nakledilmiş olması gerekir. Bu haber kimden nakledildi? İnternetten. Kim anlattı? İnternette güvenilir bir ilim ehli, güvenilir bir Müslüman mı bunu nakletti? Bilmiyoruz. Kimin anlattığı, kimin naklettiği belli değil. Bir şekilde yayılmış. Herkes bu haberi, yanlış olan haberi kaynağını bilip bilmeden nakletmeye çalışıyor. Herkes internetinde, telefonunda bir başkasına naklediyor veyahut da bunu şifahen sözlü bir şekilde anlatıyor ki bugün burada bile gündemimize geliyor. Bakın kardeşler, bu söz sadece bir lakırtıdır. Bunun bir hücciyat değeri yoktur. Hüccet olma değeri yoktur. Bunun üzerine çokça konuşmak da işin aslında doğru değil. Çünkü kimin söylediği, kimin anlattığı belli değil. Burada İranlı bir kişi söylemiş. Var mı bunun kaynağı internette? İranlı bir kişi böyle bir şey anlatmış mı? Değil. Velev ki anlatmış olsa dahi bu defa şunu konuşuruz. Yani bu kişinin yalan söyleme ihtimali var mı? Hani rüya ile alakalı doğrunun doğrulanabilirliği yok.
Bu yüzden rüya normalde hüccet değildir. Dinde delil olmaz. Rüya ile amel edilmez. Bakın rüya ile alakalı bir kaidedir bu. Niçin? Çünkü rüyaya bir başkasını ortak edemezsin. Rüyasında falanca şöyle gördü, ben de buna şahit oldum diyecek kişiler bulamazsın. O yüzden rüya ile amel edilmez. Dönersek kim bu haberi anlatmış belli değil. Allah Azze ve Celle Hucurat Suresi altıncı ayette size bir fasık haber getirdiğinde hemen hüküm vermeyin, tebeyyün edin, araştırın buyuruyor. Bakın Allah Azze ve Celle'nin hükmü budur. Bir fasık haber getirdiğinde, fasıkın oradaki manası şudur: büyük günah işleyen bir Müslüman. Size büyük günah işleyen bir Müslüman haber getirdiğinde dahi hemen hüküm vermeyin. Bu haberi bize kim getirdi? Kimin getirdiği belli değil. Müslüman mı, kafir mi? Kimin getirdiği belli değil birincisi. Ne maksatla, ne amaçla getirmiş bu haberi? Bu haberler yayılıyor internetlerde, belli değil. Bu durumda bu tarz haberleri yayan Müslümanlar yalan haberin sadık ravisi olmaya gayret ediyor. Haber yalan, tamam, bunu yayan Müslüman samimi bir Müslüman. Allah için bunu yayıyor belki iyi niyetli, fakat bu tarz yalan olan şeyler, İslam'a aykırı olan şeyler maalesef bu şekilde yayılıyor. Nice şeylere şahit olabiliyorsunuz kardeşler. Kaynağı araştırılmadan, özellikle internetle beraber, internetin yaygınlaşmasıyla beraber kaynağı araştırılmadan nice yalan haberler yaygınlaştırılıyor ve sonucunda önüne geçilemez facialara sebebiyet veriyor. Hadi bu neyse. Bunun dışında nice olaylarla karşılaşabiliyoruz. Nice haberler yayılıyor. Müslümanların toplumunda, Müslümanların beldelerinde, aralarında nifak çıkarabilecek, fitneye sebebiyet verebilecek nice haberler yayılıyor. O yüzden bu tarz haberlere karşı bizim tebeyyün etmek üzerimize vaciptir. Böyle bir haberle karşılaştığımız, sadece bu değil aslında. Bütün karşılaştığımız haberler ile alakalı tebeyyün etmek zorunda, araştırmak zorundayız. Yani içinde bulunduğumuz şartlarda haberleri yayma herkesin artık vazifesi olmuş. Herkes internette veya telefonunda bunu yayıyor, bir başkasına anlatıyor, hiç olmazsa şifahen bir başkasına söylüyor. Bu şekilde haberler yayılıyor. Bu haberlere karşı da az önce işaret ettiğimiz üzere Hucurat Suresi altıncı ayet paralelinde düşünmek zorundayız. Her haberi yaymadan önce, bir başkalarına nakletmeden önce, belki bu haberler kimi zaman bizim hoşumuza gidecek, bizim için uygun olabilecek haberlerdir. Fakat yine de araştırmak zorundayız. Bu haberin muhatabı Ebu Cehil aleyhillanne bile olsa yine araştırmak zorundayız. Onun ile alakalı bir haber dahi olsa, bilinen İslam düşmanı birisiyle ilgili dahi olsa doğru mu yanlış mı diye araştırmak zorundayız. Bu falanca kesin böyle söylemiştir, kesin şöyledir, kesin bunlar yapar değil. Araştırıp ondan sonrasında bir hükmü varmak zorundayız. Birinci meselemiz buydu. İkinci mevzuya gelecek olursak, rüyada Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın görülmesiyle alakalı mesele. Bakın şu <clears throat> şekilde hadisleri biliyoruz, meşhurdur.
Rüyasında beni gören gerçekten beni görmüştür. Şeytan benim suretime, benim kılıma bürünemez şeklinde. Bunun farklı varyantları var. Evet, bu hadis sahih. Yani Peygamber Aleyhisselam'ın suretine bürünemez şeytan aleyhillâne rüyada. Fakat Resulullah Aleyhisselam'dan gelen bu hadisin tevili noktasında ulema ihtilaf etmiş. Bir kısım alimler bunu mutlak surette almışlar ve cumhur böyle almıştır. Yani Peygamber Aleyhisselam rüyada görmüşsen kesinlikle Peygamber Aleyhisselam rüyada görmüşsündür. Başkası yoktur. Şeytan onun suretine bürünemez. O gördüğün kişi gerçekten Peygamber Efendimiz'dir şeklinde. Fakat bununla alakalı da farklı bazı alimler buna karşı bir <clears throat> reddiye sadedinde demişler ki tamam, Peygamber Aleyhisselam'ı rüyasında gören kişi gerçekten de Peygamber Aleyhisselam'ı görmüş de peki rüyasında Peygamberimizi gören kişilerin vasfettiği peygamber birbirinden farklı. İşte kimisi uzun boylu görüyor, kimisi kısa boylu, kimisi sakalları siyah uzun, kimisi kızıl görüyor, kimisi Peygamber Efendimizin gözlerini şu renkte görüyor, kimisi başka renkte görüyor vesaire. Fakat baktığımızda bununla alakalı birbirinden farklı müteferrik nakiller oluyor. Rüyasında hepsi de Peygamberimizi gördüğünü söylüyor. Herkes Peygamber Aleyhisselam'ı gördüğünden bahsediyor ama birbirinden farklı. Bazı alimler de böyle bir eleştiri getirmişler ki bu eleştiri çerçevesinde değerlendirdiğimizde haklı bir eleştiridir. Bunun dışında bu hadise Peygamber Aleyhisselam'ın bu hadisi sadece sahabe efendilerimize söylediğiyle alakalı bir meseledir. Yani zaten Peygamber Efendimiz'i sahabe efendilerimiz gördüler. Dünyada da gördüler. Normal hayatlarında gördüler. Öyleyse rüyada şeytan aleyhillanne benim suretime bürünemez şeklinde, benim şeklime bürünemez e, şekliyle gelen hadiste, yani Peygamberimiz zaten gördükleri için sadece onlara hastır şeklinde ifade eden e, bir grup alim olmuş. Yine bunun dışında farklı şekillerde tevil edilmiş bu hadis. Bakın, yani mutlak bizim için ölçü değildir. Fakat velev ki birinci şekilde, yani cumhur alimlerin kavliyle olsa ki e, bu kavil de bizim için ölçüdür, önemlidir. E, cumhur alimin e, bu hadisi açıklama şekli de bizim için önemli. Öyle alınsa bile hadiste hiçbir zaman şu yok. Rüyada beni gören gerçekten beni görmüştür. Öyleyse rüyada beni gör, görmüşseniz size emrettiğim şeyleri yapacaksınız. Rüyada gördüğünüz şeyi mutlaka itaat edeceksiniz. İtaat etmezseniz haram işlemiş olursunuz, günah işlemiş olursunuz gibi bir şey yok. Sadece Peygamber Aleyhisselam kendisinin rüyada görülmesiyle alakalı bir tebşiratta bulunmuş, müjdelemiş, bu kadardır. Bunun ötesi yok. Öyleyse rüyamızda Peygamber Aleyhisselam'ı görsek dahi gördüğümüz bir şeyle alakalı amel edilmez.
Az önce söylemiştik, rüyayla amel edilmez, bu bir karinedir. Hiç mi amel edilmez? Detayı var bununla alakalı mesele. Birazdan değiniriz. Peygamber Aleyhisselam'ı rüyada gördük. Rüyada bize bir şey emretti. Bunu mutlak manada yapmak zorunda mıyız? Değil. Yapabilir miyiz peki? İşte burasıyla alakalı İslam'ın caiz gördüğü, aklın men etmediği şeyler yapılabilir. Yani bu konuda muhayyeriz. Yapmak zorunda değiliz. Yapılabilir. Bakın cevaziyeti noktasında İslam'ın uygun gördüğü, caiz gördüğü şeyler yapılabilir. Ama yapmazsak günah kazanacağız, yaparsak şöyle sevap elde ederiz şeklinde düşünmeyerek, böyle bir yaklaşımla değil. Yine devam edersek, rüya ile alakalı amel edilmez kısmı ile alakalı da kısaca ifade edeyim. Kardeşler, rüya ile amel edilmez bir karinedir. Fakat meşru daire içerisinde rüya ile amel edebiliriz. Yani İslam'a aykırı olmayan işlerde amel edebiliriz. Fakat az önce de dediğimiz gibi amel etmezsek günah kazanırız. Amel ettiğimizde de sevap elde edeceğiz şeklinde değil. Rüya ifade ettiğimiz cihetiyle başlı başına bir hüccet değildir. Bir delil değildir. Doğrulanabilirliği yok. Bir başkası tarafından doğrulanamaz. Ben de o rüyayı gördüm denilemez. Böyle bir örnekliği yok. O yüzden dinde hüccet olmaz. Yine e, anlatılan hadiseye gelecek olursak, işte peygamberimizi görmüş. Kimin gördüğü belli değil. Kimin anlattığı belli değil. Bu tarz şeyler yayılıp işte internette, telefonlarda veya kulaktan kulağa olabildiğince yayılıyor ve e, insanların gündemi sapıyor. Bizim burada asıl üzerinde duracağımız burası değil Allah aşkına. Bunu birçok insan da uygulamış. Bu soru bana bir defa değil, farklı kanallardan, farklı şekillerde geldi. Bu birçok insan tarafından da teyit edilmiş. Kim insanlar gerçekten de açmışlar Kur'anlarını evde. Bakmışlar ki içerisinde bir kıl var. İçerisinde işte saç var, tüy var, bir şeyler var ve bunu gerçekten uygulamaya çalışanlar olmuş. Bakın kardeşler, yani bir gördürülen bir rüya, uydurma olan bir şey üzerinden, rivayet üzerinden nice işler yapılıyor. Yalan haberin sadık ravisi durumunda oluyor Müslümanlar. Bu haberi birbirine ulaştırıyor, birbirlerine naklediyor. Doğruluğunu, yanlışlığını hiçbir şekilde teyit etmeden, bakmadan, araştırmadan. Bunu gören, duyan Müslüman da alıp bunu uyguluyor gerçekten de. Kur'an'ı belki ömründe açmadı veya Kur'an'ı açma <clears throat> isteği duymadı veya Kur'an'ı okumadı. Günlük hayat içerisinde gün, her gün Kur'an'ı açıp bakmadı. Fakat böyle bir rüya görünce veya duyunca hemen Kur'an-ı Kerim'i açtı. Bakın Allah aşkına kardeşler, bizim Kur'an ile ilişkimizi açığa çıkaran, ifşa eden bir mesele. Kur'an açtınız, içerisinde kıl tüy buldunuz bulmadınız meselesi değil. Kur'an'la ilişkimizle alakalı bir mesele. Eğer gerçekten de Kur'an-ı Azimüşşan ile ilgimiz, ilişkimiz doğru olsaydı, gerçekten de Allah Azze ve Celle'nin emrettiği Resulü Zişan Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin siretinde, sünnetinde ortaya koyduğu şekilde bir ilişkimiz olsaydı, Bu tarz haberlere karşı zaten baştan reddedecektik böyle haberleri. Zaten biz Kur'an okuyoruz. Zaten biz Kur'an'la hemhaliz diyecektik. Kur'an amenna şifadır. Koronasına da şifadır, başka hastalıklara da şifadır. Veya onların şifalarının içinde barındırır. Fakat içerisindeki kılla, tüyle olacak iş değil bu. Ömründe Kur'an okumayan, Kur'an-ı Azimüşşan'ı bir gün almayan, elifinden, B'sinden habersiz olan Müslüman böyle bir rüya, güya rüya ile alıp Kur'an'ı okuyacak, Kur'an'la bu şekilde amel etmeye çalışacak veya içerisindeki o kıl ile, tüy ile amel etmeye çalışacak ve bunu bir de utanmadan Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın işte kipriğidir diyecek, saçıdır diyecek, bu şekilde şifa umacak. Kur'an sizin hayatınıza şifa. Kur'an bütün hayatımıza, hayatımızdaki zorluklara, sıkıntılara, yokluklara şifa. Bütün sıkıntılarımıza şifa. Amenna. Fakat içindeki kıl tüy değil. Sen şu yaptığın ile içindeki kılı tüyü alıp onun ile şifa bulmaya, ummaya çalışmanla başta Kur'an-ı Azimüşşan'ı gerekli olan, verilmesi lazım gelen o hürmeti, tazimi bir köşeye bıraktın. Kıla tüye muhabbet gösterdin. Hürmet gösterdin. Peki kardeşler, bu olay doğru mu? Deminden beri söyledik. Bu olayın bir aslı yok. Kimin söylediği, rivayet ettiği belli değil. Doğrulanan, doğrulanabilirliği de e, mümkün değil. Kim söylemiş belli değil. E, bu tarz haberler peki niçin yayılıyor, yaygınlaşılıyor? Veya gerçi önce şurayı da konuşalım. E, Kur'an-ı Kerim açmışlar, içerisinde gerçekten de e, işte tüy bulmuşlar, kıl bulmuşlar gibi. Doğrudur. Kur'an okuyan, okunan bir Kur'an içerisinde elbette olur. Yani Kur'an okuduğumuzda mutlaka içerisine e, okuyan kişinin saçı e, düşmüştür veya sakalı düşmüştür. Bunlar normaldir. E, bu gerçekten de Peygamberimizin saçıdır. Peygamberimizin e, kipriğidir. Peygamberimizdendir şeklinde şeytan aleyhinlenle vesveseyle bizi e, maalesef saptırabiliyor, saptırıyor da çokça. Yani her bu tarz meseleye bir bakın, insanlar niçin aldanıyorlar? E, gerçekten de oluyor, gerçekten de var. İçerisinde işte kıl gördük, içerisinde kiprik gördük gibisinden şeylerle insanlar gerçekten de bakıyor ve bu şekilde bir bidata, bu şekilde bir hurafeye saplanabiliyor. Bu şekildeki haberler niçin yayılıyor? Bunun farklı versiyonları var. Yani hep kriz dönemleri dediğimiz zamanlarda işte gerek e, afet, gerek E, hastalık zamanlarında bu tarz şeyler yayılıyor. Deprem zamanlarında yayılıyor. Veya farklı versiyonları da var aslında bu haberlerin. İşte şunu on üç kişiye gönderirsen şöyle olur, yedi kişiye gönderirsen böyle olur, göndermezsen başına şunlar gelir, birisi inanmadı, evi yandı, ocağı battı türünden saçma sapan şeyler. Kardeşler bunların doğruluğu yoktur. Peki bunlar niçin yayılıyor? Allahu alem. Bunları bir cihetten İslam düşmanlarının yaptığı şeyler, yani insanları bunlarla meşgul etmek ve insanları bunlara inandırmak, birinci cihetiyle baktığımızda bu olabilir. İkincisi bu tarz şeyleri kardeşler yani kendi birileri üretip yayıyor. Yani amaçları sadece belki bunlar üzerinden özellikle sosyal medyada vesaire takipçiler kazanmak, dikkat çekmek, bu tarz şeylere bu nedenle yayıyor olabilirler. Yine bu tarz haberlerin e, İslam'la, Müslümanlarla, İslam toplumuyla dalga geçmek için e, yayıldığı düşünülebilir. Çünkü düşünün, bu tarz haberler bile Müslümanlar arasında yayılıyor. Müslümanlar bu haberlerin doğruluğunu, yanlışlığını hiç kontrol etmeden mutlak manada sarılıyor, sahipleniyor, doğruymuş zannedebiliyor. Bakın kardeşler, size bir olay nakledeyim. Bunu daha önce tefsir derslerimizde nakletmiştim birkaç defa. Hazır mevzu bahis bununla ilintiliyken daha iyi anlaşılsın. Nereden nereye geldiğimizin bir maalesef <clears throat> bir örneği bu. Abbasi hilafeti dönemindeyken Halife Me'mun bir kendisiyle sürekli görüşen yani ve iyi bir Hristiyan rahip ile görüşüyor. Ona diyor ki sen Müslüman ol. Hani bu kadar bilgilisin, ilim sahibisin. Yani Müslüman ol. O diyor ki yani şu an düşünmüyorum olmayı. Aradan bir süre geçiyor. Kısa bir süre. O Hristiyan rahip geliyor. Yani belki birkaç ay sonra geliyor ve halifeye diyor ki işte ben Müslüman oldum. Halife şaşırıyor. Diyor ki ben sana falanca zamanda demiştim Müslüman ol diye. Fakat sen kabul etmedin. Şimdi niye kabul ettin? E, Kurtubi Rahimullah'ın tefsirinde geçer bu. Diyor ki ben diyor Yahudilerin içerisine gittim. Yani onların kitaplarına işte bağlılıklarını görmek için, onların kitaplarının sıhhatini, sahihliğini, doğruluğunu test etmek için. Diyor Tevrat'a benzer bir şeyler yazdım ve bunu Yahudi pazarında, Yahudi çarşısında insanların ellerine tutuşturdum. Hiç kimseden bir ses çıkmadı. Aylar oldu. Şu vakte kadar hiç kimseden bir ses çıkmadı. Sonra diyor bunu görünce Hristiyanların bulunduğu muhite gittim. Yani bulunduğumuz o muhitte yine İncil benzeri bir şeyler yazdım. İncil'e benzer bir nüsha. Biraz içerisinde farklı şeyler kattım vesaire. Bunu Hristiyanların meclisinde dolaştırdım. Hiç kimseden ses çıkmadı. Hiç kimse itiraz etmedi. Bunu da kabullendiler. Bir süre sonra Müslümanların bulunduğu pazara, çarşıya gittim ve Kur'an-ı Kerim yazdım ve Kur'an'ın içerisine de kendimden bir şeyler kattım. Ve diyor bunu Müslümanların pazarında yaydım.
Daha ben pazardan çıkmamıştım ki pazardan, çarşıdan sesler yükselmeye başladı. Ey Müslümanlar! Birileri Kur'an-ı Azimüşşan'ı tahrif etmeye çalışıyor. Şöyle bir Kur'an yaymışlar. Kimin elinde varsa imha etsin, kimin elinde varsa bize getirsin diyerek Müslümanların sesleri yükseldi diyor. Ben diyor bunu görünce dedim ki vallahi bu kitap haktır. Bu kitabı, bu kitabın sahibi olan Allah Azze ve Celle muhakkak koruyacaktır ve bu yüzden iman ettim diyor. Bakın nereden nereye geldiğimizin bir örneği. Birileri Kitabullah'ı tahrif etmeye çalışınca ona karşı kale gibi sert duran Müslümanlar nerede? Bugün oradan bulunan devşirilmiş, kaynağı ne olduğu belli olmayan saçma sapan hikayeleri, saçma sapan rivayetleri, bu tarz rüyaları alıp doğruymuşçasına uygulayan, doğru şekilde mutlak manada sahiplenen, sen bunu bu yanlıştır böyle şeyler dediğinde de işte kabul etmek istemeyen Müslümanlar nerede? Nereden nereye geldiğimizin örneği bu. Elbette buna ehli küfür güler. Elbette bununla dalga geçer. Bizim basiretsizliğimiz işte onların sevinci olur. Allah selamet versin.